Sözel Akademi'den herkese merhaba. Ben öğretmeniniz Özkan Başak ve yanımda yardımcım Sibidi var. Sibidi hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Bakın Sibidi yani hızlı demek, çünkü çok hızlı bir kedi var. Evet, bakın ne kadar hızlı. Şimdi ilimizde yaşanabilecek afetler ve bu afetlerin etkileri konusuyla karşınızdayız. Çok güzel bir konu. Böyle çıtır çerez bir konu. Yazılıda da çok çıkacak bir konu. Yazılıda bakın buraya dikkat diyorum. Deprem, erozyon, orman yangını bir afetin özelliğini verebilir. Bunu, bunun hangi afet olduğunu sorabilir veya bu afete karşı hangi e, riskler vardır, hangi önlemler alınmalıdır gibi sorular gelebilir. Şimdi afet nedir? Afet insanlar için maddi ve manevi kayıplara neden olan, yaşamı olumsuz etkileyen doğa veya insan kaynaklı olaylara biz afet diyoruz. Depremler, erozyon, orman yangını, obruk, sel, kaya düşmesi, çığ, hortum, bunların hepsi birer afettir sevgili arkadaşlar. İlk afetimiz deprem. Deprem yer kabuğunun derin katmanlarının kırılıp yer değiştirmesiyle oluşan sarsıntılardır sevgili arkadaşlar. Ve ülkemizin neredeyse tamamı, yani büyük bir kısmı birinci derecede deprem kuşağındadır. Yani birinci derece deprem kuşağında yer alır ve ülkemizde en fazla maalesef can ve mal kaybına neden olan afet depremdir. Ve bunun için son derece tedbir almak gerekir. Ancak ben tedbirimi aldım. Yani pek çok işte eşyalarımı sabitledim, deprem çantası hazırladım. Daha pek çok bireysel hazırlığımı yaptım. Bir de sipidim var yanımda. İşte kül var, başka kediler var. Ama bunlar bana hiç depremi önceden haber vermiyorlar. Siz nasıl hayvansınız ya? Siz hani seziyordunuz?
Biz değil, köpekler daha çok öyle hissediyor galiba.
Aa öyle mi?
Evet evet.
O zaman ben seni göndereceğim Speedy, köpek alacağım.
Hayır hayır, olmaz olmaz.
<laughs> E yok yok, kıyamam, seni gönderemem, tamam. Depremde risk ve afete bakalım. Şimdi bir kere fay hattının üstüne ev yaptığımız zaman, böyle çok çok katlı evler yaptığımız zaman fay hattının üstünde bu çok büyük bir risk teşkil ediyor. E, dayanıksız malzeme kullandığımız zaman, e, işte imar planına uymadığımız zaman da yine sorunlar ortaya çıkıyor. Ve tabii ki de evdeki eşyaları sabitlememek de çeşitli risk faktörleri arasında yer alıyor. Peki deprem sonucunda ne oluyor? Binalar, yollar yıkılıyor. İşte can ve mal kayıplarının yaşanıyor. Ulaşım ve iletişim hatlarında sorunlar meydana geliyor ve örneğin işte insanlar sevdiklerini arayıp onların sesini bile bazen duyamayabiliyorlar çünkü ulaşılamıyor. Peki deprem anında ne yapmamız lazım? Bakın sevgili arkadaşlar, depremden önce deprem çantası hazırlayacağız. İşte eşyalarımızı duvara sabitleyeceğiz. Dayanıklı evlerde oturacağız. İşte evimizi deprem açısından evimiz tehlikede mi değil mi buna baktıracağız. Ve deprem anında da çök, kapan, tutun hareketini mutlaka yapmamız gerekiyor. Mesela ara ara depremlerde ben Speedy'ye şahit oldum. Speedy hemen masanın altına böyle gidiyor, saklanıyor. Değil mi Speedy?
Evet evet ama sizin de arabanızda deprem çantası vardı.
Evet, bizim de arabamızda deprem çantası var. Bir de depremden sonra seninle ben arabayı aldığımda yanımda deprem çantasını görmüştün.
Ben de biliyorum bu işi, sen de biliyorsun bu işi.
Evet, orada senin hatta bir tane hırkan var Speedy.
Evet evet üstümü örtüyoruz.
Aynen öyle. Ve Speedy de zaten doğal olarak çök kapan tutun yapıyor. Ve depremden sonra da ne yapacağız? Daha önce aile üyelerimizle konuştuğumuz ve aynı zamanda toplanma alanı olarak belirlediğimiz yere gidip bekleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Ve uzmanlardan, işte yetkililerden açıklama gelene kadar evlere geri dönmeyeceğiz. Erozyon. Erozyon toprağın üst tarafındaki verimli kısmın su veya rüzgar etkisiyle sevgili arkadaşlar taşınmasıyla oluşan bir afettir. Yani toprağın üstündeki verimli böyle işte tarımın çok güzel yapılacağı, ondan sonra işte ürünlerin çok güzel ekilip biçileceği alanın su ve rüzgar yoluyla böyle süpürülerek taşınması ve toprağın çoraklaşmasıyla oluşan bir afettir. Bunun en önemli nedeni bitki örtüsünün yok edilmesidir. Yani ağaçlandırma çalışması hep erozyonu engellemek için yapılır. Eğer bir yerde bitki örtüsü yoksa orada erozyona açık bir durum vardır. Özellikle ülkemizde İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde orman az olduğu için erozyon riski her zaman çok fazladır ve erozyon sık görülür. Bu yüzden tema burada ağaçlandırma çalışmaları yapar sevgili arkadaşlar. Riske baktığımız zaman ormanların yok edilmesi, eğimli alanlara ev yapılması, ağaçlandırma çalışmaları yapılması sevgili arkadaşlar, yani ağaçlandırma çalışmaları yapılmaması daha doğrusu erozyonu oluşturan nedenler arasındadır. Bir yere ağaçlandırma çalışması yapmazsak, bir yerdeki ormanları yok edersek orada erozyon riskini her zaman arttırırız. Peki bunun sonucunda ne olur? Toprak verimliliğini kaybeder sevgili arkadaşlar. Tarım alanları yok olur ve ülkemiz çölleşme riski altına girer. Orman yangını sevgili arkadaşlar doğal ya da insani sebeplerle, bakın doğada kendiliğinden işte bir şimşek çakması, yıldırım düşmesiyle de orman yangını çıkabilir. Veya işte insanların doğaya bıraktığı bir atık, işte bir cam parçası, cam kırığı, bir pet şişeden işte güneş ışığının yansı-, güneş ışığının yansıması sonucunda da yangın çıkabilir. Bu sebeple ağaçların ve bitki örtüsünün tamamen veya kısmen yanmasına biz orman yangını diyoruz. Ülkemizde genellikle yaz aylarında orman yangınları sık görülür, görülme ihtimali de yüksektir ve yazın çok sıcak geçtiği Akdeniz ve Ege bölgelerinde orman yangını sık görülür. İşte burada piknik ateşinin söndürülmemesi insani bir faktördür. Ağaçlık alanlara çöp atmak insani bir faktördür. İşte yıldırım düşmesi, şimşek çakması da doğal bir faktördür. Bu da orman yangınına neden olabilir. Peki afet? Bunun sonucunda ormanlarımız yok olur. İşte akciğerlerimiz yandı deriz değil mi? Bitki örtümüz zarar görür ve yine de ve aynı zamanda can ve mal kaybı da yaşanır. Özellikle ormandaki canlarımız da ne yapar? Hayatını kaybeder. Heyelan, yani diğer bir ismi kaya düşmesi. Sevgili arkadaşlar, eğimin ve yani eğimin fazla, şöyle eğimli arazilerde sevgili arkadaşlar ve Yağışın hem eğimin fazla hem de yağışın fazla olduğu dik yamaçlarda toprağın veya kayaçların aşağı doğru böyle hareket etmesi sonucu, işte bakın görseldeki gibi aşağı doğru hareket etmesi sonucunda heyelan meydana gelir. Ülkemizde yağışın fazla olduğu ve eğimli arazilerin, dik yamaçların çok olduğu Karadeniz bölgesinde heyelan sıkça görülür. E şimdi heyelanı engellemek için ne yapmamız lazım? Eğimli tepelere, işte o heyelanın önüne, yani heyelan düşebilecek yerlere ev veya yol yapmamak gerekiyor. Bunun dışında yağışlar ile işte toprağın suya doyması da heyelanı tetikliyor. Aynı zamanda bitki örtüsünün tahrip edilmesi de heyelan riskini arttırır. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Ev ve yollar zarar görüyor. İşte toprak altında kalıyor. E, o an orada biri yaşıyorsa veya arabayla biri geçiyorsa e, can kaybı yaşanabiliyor. Ve kara ve demir yolları da kapanabiliyor. Çünkü bu toprağın buradan kaldırılması gerekiyor. Sel, aşırı yağışlar veya karın hızla erimesi sonucunda ani bir anda oluşan büyük ve düzensiz su akıntılarıdır ve özellikle ülkemizde yağışın çok olduğu Karadeniz ve Marmara bölgesinde sel sıkça görülür ve sele karşı ne yapmak gerekiyor? Bir, sel uyarılarını dikkate almak gerekiyor. Meteoroloji dedi ki işte iki gün boyunca işte çok böyle aşırı derecede yağışlar olacak. Lütfen tedbirlerimizi alalım. Bak, uyarıları dikkate almamız gerekiyor. E, su seviyesinin altına evler yapmamamız gerekiyor. İşte e, evleri inşa ederken işte su yolunun üstüne inşa etmemek gerekiyor. Yoğun kar veya yağmur yağışı da sel riskini arttırıyor ve baraj taşkınları da sel riskini arttırır. Peki bunun sonucunda ne oluyor? Ev ve yollar zarar görüyor. İşte insanlar hayatını kaybedebiliyor, malları zarar görüyor ve tarım alanları da büyük zarara uğruyor. Bu bizim için gerçekten çok kötü. Sebebi, eğer sel olursa sen evde ilk nereye kaçarsın?
Yükseğe yükseğe.
İşte bu. Ama ben seni alırım tabii, çatıya çıkarız beraber.
Ben kaçarım.
Ben seni alırım ya, çatıya çıkarız. Sen nasıl çıkacaksın çatıya?
Ben kaçarım, ben kaçarım.
<laughs> Çığ sevgili arkadaşlar, dağlık ve engebeli yamaçlarda tutunamayan kar kütlelerinin böyle aşağı doğru kütleler halinde hareket etmesi sonucunda meydana gelir. Ve özellikle aşırı dağlık ve karın çok olduğu Doğu Anadolu bölgesinde bu risk fazladır ve çığ riski olan yerlerde, bölgelerde çok kısık sesle konuşmalıyız sevgili arkadaşlar. Bu çok önemli.
Niye öyle konuşuyorsun?
Miyav. Miyav. <laughs> Evet, niye? Çünkü yüksek ses de, yüksek ses dalgaları da çığı tetikleyebiliyor. Riskli bölgelere ev yapmak, işte çığ düşebilecek bir alana yol yapmak da riski arttırır ve deprem ve ufak sarsıntılar da çığ riskini arttırır sevgili arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Bunun sonucunda evler, yollar zarar görür, can ve mal kayıpları yaşanır ve iletişim hatları da, yani böyle iletişim kabloları da ne olur sevgili arkadaşlar? Zarar görür.
Obruk, erozyon ve kuraklığın artması gibi doğal sebepler yanında madencilik ve aşırı sulama gibi insani faaliyetler sonucu oluşabilir. Toprak altındaki işte o e, geçirgen tabaka, geçirgen bölüm böyle sularla böyle aşınan bölüm bir anda böyle rıp aşağı çöküyor ve obruk meydana geliyor ve böyle inanılmaz devasa geniş böyle tarlada obruklar oluşabiliyor sevgili arkadaşlar. Özellikle e, yaylacılık faaliyetlerine ve tarım e, yapılan alanlara obruklar zarar veriyor. Bu da bizim için e, son derece önemli. Ve obruğa hiç sen e, düştün mü veya denk geldin mi Sibidi?
Düşmedim düşmedim çünkü daha çok e, Konya bölgesinde ve işte ne bileyim Akdeniz bölgesinde çok oluyor. Biz orada değiliz ya.
Hmm, evet, e, obruğa evet ben birkaç kere denk geldim. E, inanılmaz derecede büyük ve e, derin çukurlar diyebilirim. Ve burada aşırı yere
Böyle böyle hop diye mi düşüyor?
aynen öyle. Ve yanından böyle e, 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 kaçtım gittim.
Ben kaçıyorum, ben kaçıyorum.
Aynen, sen olsan sen kesin kaçarsın zaten. Aşırı yeraltı suyu kullanımı ve kayaçların çözülmesi, yani toprağın altındaki kayaçların çözülmesi toprağı geçirgen hale getiriyor ve toprak kütle halinde bir anda aşağı iniyor. Bu da obruk riskini arttırıyor. Yani kayaçların çözülmesi ve aşırı yeraltı suyu kullanımı. Afet olarak da ev ve yollar zarar görüyor. Can ve mal kaybı da yaşanıyor sevgili arkadaşlar. Hortum an...
Bir dakika, bir dakika. Bahçeyi suluyorsun. Bu hortumu hortum mu?
Hayır, bu hortum o hortum değil. Sakın hortumu... Hortum gördün mü kaçacaksın Speedy.
Tamam tamam.
Kesinlikle kaçıyorsun Speedy. Hortum yoksa seni alır böyle böyle içine çeker başka yere bırakır valla.
Oo, tamam tamam. Ka- gidiyorum gidiyorum.
Aman. Hortum ani hava değişimine bağlı olarak, yani sıcakla soğuk hava birbiriyle karşılaşıyor ve e, aniden şiddetli rüzgar oluşuyor. Özellikle ülkemizde e, yani denizde oluşuyor bu. E, Akdeniz bölgesinde çok oluşuyor. Hortum karada ve denizde de oluşabiliyor bu arada. Ama ülkemizde en çok Akdeniz bölgesinde denizde oluşuyor sevgili arkadaşlar. Sıcak ve soğuk hava karşılaşınca hortum riski ortaya çıkıyor. E, bu tabii ki de evlere zarar verebiliyor, işte yollara zarar verebiliyor, can ve mal kayıplarına da neden olabiliyor. Yani biraz böyle komik bir hikaye aslında, doğal afet ama Amerika'da bir hortum e, böyle bir koyun sürüsünün içerisinden mi ne geçiyor? Koyunu alıyor böyle hop götürüyor başka yere bırakıyor. Allah'tan koyunlara bir şey olmamış ama bu tarz enteresan durumları da var. Bu afetlere karşı ülkemizdeki hangi resmi kurumlar nasıl faaliyetlerde bulunabilir ve hangi resmi kurumlar hangi tedbirleri alması gerekir? Şimdi ülkemizde bakanlıklar, belediyeler, AFAD, pek çok sivil toplum kuruluşu bu konuda faaliyet yürütmektedir. En başta AFAD gelir. Bunun yanında işte AFAD ne yapıyor? Arama kurtarma çalışmalarına destek veriyor. Daha pek çok çalışma yapıyor. Türk Kızılayı çadır desteği sağlıyor, kan desteği sağlıyor, erzak desteği sağlıyor. Orman Genel Müdürlüğü, işte Çevre ve Şehircilik Bakanlığı sevgili arkadaşlar. Bunun dışında Devlet Sular İdaresi nedir? E, bu alanda faaliyet gösteren, tedbir alan resmi kurumlara örnektir. Afetlerden önce bu kurumlar toplum bilinçlendirme eğitimleri yaparlar.
İşte bu kurumlar e, afetle mücadele için bütçe ayırırlar, acil müdahale ekipleri oluştururlar ve e, her an bir işte e, afete müdahale edecekmiş gibi tatbikat yaparlar. Peki afet sonrasında bu kurumlar ne yapıyor? Etkinlik planları hazırlarlar ve bu planları hızlıca uygulamaya alırlar. Afet bölgelerine en kısa sürede müdahale ederler. Arama kurtarma faaliyetlerinde bulunurlar ve halkın gıda, barınma, sağlık, eğitim, güvenlik gibi ihtiyaçlarını da yine resmi kurumlar ne yapar? Karşılarlar. Biz bireysel olarak bu afetlere karşı hangi tedbirleri alabiliriz? Bir kere sevgili arkadaşlar, afetler konusunda okulda verilen eğitimlere biz önem vermemiz gerekiyor. Mesela şu da, bu da bir eğitim değil mi sevgili arkadaşlar? Bu eğitimi de dikkatlice dinlemeniz gerekiyor. Afet anında ve sonrasında yapılması gerekenleri afet öncesinde öğrenip iyi bir şekilde anlamamız lazım. Afet sırasında da mümkün olduğunca panik yapmayacağız. Panik yapmadan hareket edeceğiz. Tehlike oluşturulacak alanlardan da mutlaka uzak durmamız gerekiyor. Peki afetten sonra ne yapacağız? Önceden belirlediğimiz güvenli alanlara gideceğiz. İşte acil bir durum olmadıkça iletişim hatlarını çok meşgul etmeyecek, çok meşgul etmeyeceğiz, çok kullanmayacağız ve yetkililerin uyarılarını harfiyen ne yapacağız? Dinleyeceğiz. Yetkililerin uyarılarını dikkate alacağız. Bakın benim en temel size söyleyeceğim şey şu. Bir, e, afetler için acil durum çantası hazırlamanız gerekiyor. Bu acil durum çantasının içerisinde işte pek çok e, önemli şey var. Bunları koymanız gerekiyor. E, afet sonrasında da, şey, afet sırasında da panik yapmamanız gerekiyor. Afetten sonra da toplanma alanlarına gidip yetkililerin uyarılarını dinlemeniz gerekiyor. Böylelikle çalışmamızın sonuna geldik. Ben ve Speedy sizleri çok ama çok seviyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın.